Defterler, okul çantaları, mataralar.
on üç on dört lira bandında yirmi yirmi beş arasında.
Ham madde sıkıntısı nedeniyle kırtasiye ürünleri bu yıl raflara yüzde yüzü bulan fiyat artışıyla konuldu. Veliler okul çantasını nasıl dolduracağını düşünürken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan sevindiren açıklama geldi.
Kitap bulamıyorduk. Üst sınıflardaki abilerimizden hep söylüyorum, teksir notlarını bile satın alamıyorduk.
Kırtasiye ürünlerinden sonra velilerin ve öğrencilerin bütçesini en zorlayan kalemler arasında yardımcı kaynaklar yer alıyordu. Hükümetin yaptığı son çalışmayla birlikte artık ders kitapları gibi yardımcı kaynaklar da öğrencilere ücretsiz olarak dağıtılacak.
Bu gerçekten çoğu kitapçının, çoğu esnafın sıkıntıya girmesine yol açacak.
Proje kapsamında on ikinci sınıflara T Y T ve A Y T kitaplarından oluşan yirmi kitap, on birinci sınıflar için her öğrenciye on bir kitap verilecek. İkinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar öğrencilere doksan bir çeşitten oluşan yüz milyon adet yardımcı kaynak hazırlandı. Antalya Kırtasiyeciler ve Kitapçılar Odası Başkanı Mehmet Bayrak, iki bin dört yılı itibariyle ders kitaplarının öğrencilere ücretsiz verilmeye başlanmasının esnafa darbe vurduğunu hatırlattı.
Ders kitaplarının dağıtılmasıyla sektörümüz çok büyük bir darbe aldı. Çoğu esnafımız iş yerlerini kapatmak zorunda kaldı.
Mehmet Bayrak, esnafın yılın en hareketli dönemi için hazırlık yaptığını, yardımcı kaynakların ücretsiz dağıtılması nedeniyle endişe yaşadıklarını söyledi.
Şu anda herkesin kafasında bir soru işareti var. Ciddi anlamda bir endişe hakim esnaflarımızda. Eğer bir önlem alınmazsa ciddi sıkıntılarla karşı karşıya olacağımızı düşünüyoruz.
Kırtasiyeler, kitapların merkezden dağıtılması yerine okul yakınındaki kırtasiyeler aracılığıyla öğrencilere ulaştırılmasını istiyor.
O kitapların bütün kırtasiyecilere dağıtılması ve halka bir yardım kampanyası gibi kart olarak da yüklenmesi, o kartla da öğrenci velisi gelip istediği kırtasiyeden o ürünlere ulaşabilmesini istiyoruz.
Okullarda bir liste verilip okulun etrafındaki veya çevresindeki kırtasiyecilerden o kitapların yine ücretsiz bir şekilde dağıtılmasını istiyoruz. Devlet yine bedava versin. Ama biz aracı olalım. Biz de bedava olarak dağıtalım. Hem bu küçük esnafın tekrar ayağa kalkmasını sağlar hem de işlerinde bir hareket sağlar.